Vize Randevu Merkezi Tacikistan vizesi videomuza hoş geldiniz. Tacikistan vize ücretleri 30 günlük ticari, turistik ve özel Tacikistan vizelerinde harç ücreti 75 dolar olarak belirlenmiştir. Vize başvurusu için gerekli evraklar: öğrenim belgeleri, mesleki belgeler, son 3 aylık banka hesap dökümü, seyahat sigorta poliçesi, uçak bileti, vize dilekçesi, konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, vize başvuru formu, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, 2 adet biyometrik fotoğraf, pasaport, nüfus cüzdanı fotokopisi. Bizimle info@vizerandevu.com ve +90 850 308 22 13 numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.